Selam selam.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda Asena ve Aleyna var.
Merhaba.
Dünyanın en korkutucu, gerici sunumundan çıktık.
Saate bakın. on yedi on iki. Biz şu an gidiyoruz. Bak otobüs bekliyoruz.
Gerçekten ya.
Biz ikinci sınıfız. Hani neyin yoğunluğu bu?
Halimden de anlaşılıyorsa.
<laughs> Hepimiz bir öldük açıkçası, ne yalan söyleyelim.
Mahvolduk. Aa, çok stresliydi. Allah'tan e, güzeldi sunumumuz. Güzel hazırlanmıştık. Bayağı iyiydi o yüzden.
İlktik. Ya ilk sunan bizdik. O yüzden
Dünyanın en korkutucu şeyi sunum ödevinde ilk grup olmak bu arada.
Ve dört dakikanın olması.
dört dakikası yani şey Asena'ya dört dakika kaldı. on beş dakika verdi. İki hastalık anlatmamızı istedi ve neyse sunumumuza on puan verdi.
Yine bir sürü şey.
Slaytımıza. Ben yaptım çünkü. <laughs>
Tek on puan alan bizdik. Çünkü neden? Melis bizdeydi.
Vize haftası öncesinde bir vlog tarzı bir şey çekelim dedik. Asla kameraya da bakmıyorum.
Hmm.
Öğreneceğim inşallah yakın zamanda <laughs> buraya bakmayı.
Öğreniriz. Yoldayız.
Şu anda da e, kızlar yurda geçiyorlar. Yine malum bayılıyor. Asena da, Asena da mental yorgunluk yaşıyor şu an.
gördüm.
Ben de benim yakın arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ders çalışacağız. Dün de, dün, dün bir videom var.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal.
<laughs> Dünden bir videom var. Ufacık bir kesit hızlandırılmış video. Yalandan çalışıyorum.
Hmm.
Yalandan değil, gerçekten duyu motor çalışıyorum. Yani yorucuydu duyu motor çalışmak.
Yalandan.
Ders çalışma vlogu gelir bu. Neyse şu an kapatıyorum. Kızların yanında açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben dün en son kızların yanına gider kamerayı açarım demiştim ama açmadım yani. Neyse bugün de Gençlik Akademisi'ne geldik. İlk defa geldim, çok beğendim burayı. Gençlik Akademisi'ne geldiğim ekip. <laughs>
Beyza
Öyle yani. Ceyda'ya bakın ne kadar güzel not, ders çalışıyor.
İlk defa çalışıyorum.
Önceki notlarını da göster bakayım.
Sınıf arkadaşlarım bunu izleyince çok çalıştığımı zannedecek ama hepiniz yüksek alacaksınız. Ben bu notlarla düşük alacağım.
Ceyda'nın bu huyu var. Geçen sene bir anatomi notu çıkardı. Bir anatomi notu çıkardı.
Ve ezberledim hepsini.
Öyle böyle bir şey yok. Ne bir şey soruyoruz, cevabını da veriyor. Anatomiden, anatomiden kaldık.
İkinci dönem ama.
Elle tutup elle el sıkışmak çok zor. Beyza nasılsın?
Müthişim. Beyza da bu notlarıyla derece yapıyor arkadaşlar.
Abi Beyza'nın bu notlarına bayılıyorum. Geçen sene S B U defterine yapıyordu bu notları.
Tek sorun okunmaması. Başka hiçbir sorun yok.
<laughs> Şuna bir şöyle yakınlaşırsanız okuyabilirsiniz.
Çok da güzel okundu. Ben eminim.
Neyse öyle yani. Şu an ders çalışıyoruz. Bakın ben Ceyda'nın notlarıyla, Esma Hoca'nın dersinde aldığı notlarıyla.
Yine biri benim notlarıma çalışıyor ve benden yüksek alacak. Bak nasıl ders çalışıyor, çek. Çek.
<laughs>
Çek bebeksi tenini çek.
Merhaba. Ben en son ne zaman video çektiğimi hatırlamıyorum. Bu vlog var ya. Biraz karışık oldu ama <laughs> gerçekten biraz lambur lumbur oldu çünkü ne yapalım yani?
Şey, e, Tuğba'nınki gibi lambur lumburlu. Biraz sorumsuz bir YouTuber.
<laughs> Yani sınavlara çalışıyoruz. Çok fazla düzenli vlog çekemiyorum. Yani çekiyorum da hani bir şey yapıyorum. Aa, video çekiyordum ben, bir video çekeyim diye çıkartıyorum. O yüzden üç saniye falan var. Yanımda Beyzoş var. <laughs>
beş saattir falan çalışıyoruz herhalde. Kaçta geldik buraya bilmiyorum ama
on iki buçuk falan da herhalde geldiğimizde.
on iki buçuktan sonra bir buçuktu.
Buçuk. Bir buçuk iki gibi geldik.
Saat sekiz yine de her halükarda çok oluyor. Yani çalışıyoruz çalışıyoruz bitmiyor da ben anlamadım. Bitmeyecek gibi de.
Yeni bilgiler öğrendik sınavımızla ilgili. Duyu motor sınavımız bizim günlerde çalıştığımız ve üst sınıflarımızın bizi deli gibi korkuttuğu sınav. yirmi beş puan klasik, yetmiş beş puan testmiş. Ben test oluşuna çok okey oldum. Hatta yaşasın dedim ama Beyza'nın morali çok bozuldu.
Çünkü Yasin Hoca çok zor soruyor.
Test olunca.
Testlerini aşırı zor soruyor. Şimdi daha çok çalışmamız lazım.
Bence sormayacak. Bak yok yok. Yok yok. Yapmayacak. Bize bunu yapmayacak. Danışman hocamız bize bunu yapmayacak. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tabii yeter mi?
Neyse biz biraz daha çalışırız. Daha bir, biraz daha biraz daha çalışırız. Beyza daha not çıkaracak kognitiften. Ölme şeyim ölme.
Daha başındayım.
<laughs> Daha ilk sayfalarda.
Bölüm ikideyim. Ee, bölüm kaça kadar işledik bugün? Hani buraya kadar hiç atlamadan işledik.
Bölüm üçü işledik, dördü işledik.
Dur gözüküyor. Şuraya kadar hiç atlamadan işledik. Bir de bölüm yedi miydi? Aynen. Bir de bölüm yedi var.
Bölüm yedi var.
Bir sayfa daha geçtim.
<laughs> Yaşasın. Bir sayfa daha ilerledi. Ben tamamen e, işlevsel çalış, çalışma da denemez. Ben bir, bir saat boyunca kulübün edit işiyle uğraştım da. E, şu an T Ö D sınavımız için e, kısalık testlerinin görsellerini birleştiriyorum notlarımla. Sonra bize çalışmak için güzel bir şey çıkacak ortaya diye düşünüyorum. Yani biz devam edelim. Ben yine bir iki gün sonra açarım yalandan. Görüşürüz. <laughs> Aa, bu normal video. Hızlandırılmış mı çekseydim?
Size aldıklarımızı, aldıklarımı göstereceğim. Bir adet böyle kalem.
Kırtasiye alışveriş yaptık da biz.
Ay para harcadım ya. Böyle şöyle yazıyor bakınız, çok güzel.
<laughs> Beyza'nın kognitif notlarını da gördünüz.
Bir adet bundan aldım. Bir adet de bu. Ama bunlar çok pahalanmış ya.
Melis de influencer oldu. Dün akşam ve yurttan bunu aldı. Ve bayağı iyi.
Benim Stabilo fosforlu kalemlerimin üçü bitti.
Bitişiyle birlikte.
Üç tanesi gerçekten dün ders çalışırken aynı anda bitti ve tadım bir kaçtı.
Aynı anda.
Sonra Ceyda'nın şu kalemini denedim. Şunu. Çok hoşuma gitti ve ben fosforlu kalemde çizerken <laughs> çizerken hışırtı çıkarmasını hiç sevmiyorum.
Hepsini alayım dedi.
Bunu da çıkarmıyor <laughs> hışırtı. Kütürtü.
Kütürt.
Neyse dört tane alacaktım. Bunu almam daha uyguna geliyordu. O yüzden bunu almaya karar verdim.
Ama çok güzel bence. Çok güzel duruyor ve bunların da ömrü çok uzun.
Evet. Evet merhaba. Ee, bugün yurtta çalışıyoruz. Ay parmağım. <laughs> Nerede oluyor? Bugün yurtta çalışıyoruz çünkü hastayız. Yani vize haftalarının bir klasiği olarak hastalandım. Yani normal. <laughs> Vize haftasında ya hastalanıyorum ya karnım ağrıyor ya bir şey oluyor. O yüzden yani artık şaşırmıyoruz. Bugün kütüphaneymiş, şartmış, tutmuş yok. Yurtta çalışıyoruz. Tabletimiz önümüzde. Ee, notlarımız, kağıt notlarımız burada. Öyle yani. Ders çalışacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan yine açarım kamerayı. Bay bay. <laughs> Saat on yedi kırk. Ben videoyu başlattığımda saat on iki idi. Nöroanatomi çalıştım. Abi yok, anlamıyorum. Anlıyorum da aslında. Yani nedense yani çalıştıkça bildiklerimi de unutuyormuşum gibi hissediyorum. Öyle bir his. Bakalım yarın sınavda ne olacak. Yarın nöroanatomi sınavımız var. Sonraki gün T Ö D var. Şu notların sahibi olan ders. Uygulama sınavımız var. Merhaba merhaba. Abi bu yok.
Bu sesle mi yapacaksın gerçekten?
Bu sesle ama ne yapayım, bu ses düzelmeyecek bugün içinde.
Su iç.
Bir su içeyim. Aa, tut. Tripodum. Su içtim, düzelmedi, alabilirim. Evet arkadaşlar, şu an nöroanatomi vizesine gireceğiz. Yani inşallah.
O mu bize girecek? <laughs> Biz mi ona gireceğiz?
Yani inşallah biz gireceğiz ve iyi geçecek.
Bakacağız.
Dehşet bir kalabalık var.
Arkadaşlar bugün hallolur. Yarın.
Yarın da hallolacak, ben inanıyorum. O yüzden şu an gidiyoruz, ders çalışacağız.
Bye bye.
Bir daha söyle.
Bye bye.
Arkadaşlar. Ne olur biraz sessiz lütfen. Merhaba. Ee, sınavdan sonra açarız demiştim ama açmadık. Çünkü sınavdan çıktığımızda Asena'yla şey diyorduk. Tamam ya çok iyi geçti, çok yüksek alırız falan. Sonra tartıştık da bizim bir not düştü. Sonra tartıştık sonra not düştü. Sonra tartıştık not düştü. En son biz beş falan alıyorduk herhalde. Öyle yani. Şu an kaç alacağız bilmiyorum. Yani beş falan da almayız da. <laughs> O sırada bizim bir not açıklıyor sıfır. beş.
Aman Allah korusun.
<laughs> Neyse şaka bir yana. Allah'ım sen koru. Böyle çok kötü alacağımızı düşünmüyorum. Değil mi Asena?
İnşallah.
Şu an yemek yemeye geldik. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Tabii bu aralar açmayı unuttuğum için açmadım, çekmedim. Şu anda da evet.
Çok açtık çünkü ya.
Şu anda da yarınki sınavımız için çalışıyoruz. Neyse öyle ders çalışalım, konuşuruz yine. Evet arkadaşlar, en son Asena ile beraber çalışıyorduk. Sesim var ya komple gitti. Yok yani, müthiş. Yarın sınavda ne yapacağım acaba? Neyse en son Asena ile çalışıyorduk, sonra yurda geldim. Beyza ve Ceyda ile çalıştık. Şu anda da odamdayım. Kendim çalışıyorum, saat üç buçuk. Ben hala hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum. Yani biliyorum bu arada ama bilmiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Ne olacak bu iş? Yani mesela şurada kendime karışık test sorsam yaparım. Ama şöyle bakıyorum, yapamam. Öyle de bir durum. Hayat çok zor. Vizeler daha da zor. Allah'ım başka dert verme. Amin. Neyse görüşürüz yarın. Şu an
Tipime bak.
karışık çağıracaklarmış diye aşırı gürültülü şu an.
Arkadaşlar.
Var ya ben şu an postür analizi yapamıyorum. Yapamıyorum. Bildiğimi de unuttum. Beyza. <laughs>
Herkes çok gergin arkadaşlar. Bir kaos var şu an. Seslerden anlarsınız zaten.
Final haftası vlog biraz gürültülü olacak gibi duruyor. Beyza ile aynı renk giyinmişiz. Aa, ben şu an fark ettim aynı renk. Asena çorabını uzat. Hadi ha gayret.
Evet arkadaşlar. Bunlar e, T Ö T sınavına girmeyi bekleyen kurbanlık koyunlarımız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar sizce kaç alacağım?
Ben değilim.
Ben yetmiş beş alacağım düşünüyorum.
Beyza yüz aldı. Bir tebrik edelim buraya. Alkış efekti.
Yüzde kim alacak biliyor musun?
Emir.
Emir alacak. Selam. Sıradaki yüzümüz Emir'den gelecek.
Arkadaşlar vazgeçilmez olduğumu ben de biliyorum. İyi günler.
Evet arkadaşlar merhaba. Biz hala sınav olamadık. Bekliyoruz. Arkadaşlarım. Tuba. Kanalın sahibi Melis.
Merhaba.
Yıkık Aleyna.
Canım köylüm.
Gözükmüyorum ki.
Az eğmen lazım. Şu an oturduk.
Sınav olmayı bekliyoruz.
Gerçekten.
Bir buçuk saattir ayakta bekledik bir de yani.
Evet.
Yeni.
Bayağı bekledik. Hala bekliyoruz ve hala bayağı kişi var. O yüzden daha bekleriz gibi duruyor. Bir bitse de kurtulsak. Keşke var ya ilk başta girseydik. Emir hayatı sorguluyor arkada. Bu çocuk.
Hala giremedik.
Aleyna.
Hala giremedik.
Arada artık hoca bizden sıkılıp galiba Emirhan'ı aldı.
Hmm, kızlardan sıkılmış.
Bitmiyor abi, hastayız da zaten ya.
Şimdi sakızı yutuyorum. Bayılırsam şey, hemlik manevrası yaparsın.
Nasıl?
<laughs> Asker doktor çağıracağım.
Yutamıyorum, korkuyorum.
Ya yurt. Normal lokmadan farkı yok sakızın.
Oğlum biz de
Saatlerimiz dördü beş altı geçiyor. Birden beri buradayız.
Yeterli. Bu ChatGPT'den çevrilmiş bir kısım. Devam edelim. Hı hı. Kelimeler bozuk çevrilmiş çünkü görüyorum şu an.
Evet arkadaşlar. Saat birde başlayan sınav maratonumuz yedide bitti. yedi şu an saat baktım.
Bu ne ya?
birde başlayan sınavımız beşte bitti. Başımın ağrısından ölüyorum. beşten sonra da zaten direkt sunumlar başladı. iki saatte onlar sürdü. Öyle yani. Bugün de böyle kapattık.
Bayılacağım. Çok az kaldı.
Ben de bayılacağım. Yurda geçince duyu motor çalışacağım. Biraz da stres sınavına çalışacağım. Hayırlısı olsun. Üzücü bir gündü bugün bence ya.
Çok sinirlendiğim bir gündü.
Yani biraz kırgınlık var abi üzerimde benim.
Kesinlikle yani. Hak etmediğim şeyler yaşadım. Aldım puan olarak. Ben, ben açıkçası şu an iyi hissetmiyorum kendimi. Sebebi sabahtan beri ayakta üç saat sınav olmayı bekledik.
Ne üç saati be, beşte bitti. dört saat.
Bak yani hani artık. O kadar yorgunum ki şu an ve hava karardı. Yurda gideceğiz. Daha yarınki duyu motora bakacağız. Strese bakacağız.
Ve be- bugüne puanımız on üzerinden dört.
on üzerinden dört.
Kötüydü ya. Gerçekten kötüydü. Yani bak bu arada TÖD'de ben hiçbir şey demiyorum. Bence ben hak ettiğim notu aldım.
Hı hı.
Hocalara da teşekkür ederim. Yani gayet en azından ben kendi sınavım için gayet güzel geçirdim. yetmiş aldım. otuz beş Yasin Hoca verdi, otuz beş Rıdvan Hoca verdi. Ve ben gerçekten elli üzerinden. Ve bence benim bildiklerimle orantılı, doğru orantılı.
Hı hı. Yazılısına gitsem bu kadar alırdım.
Yazılısına girsem belki bu kadar, gerçi bu kadar alırdım yazılısına girsem. Yazılıya girsem bu kadar alırdım. O yüzden yani TÖD tamam da Kinez'de biraz üzdü gerçekten. Ve
Ben de yani TÖD hakkında konuşmayacağım.
TÖD'de Asena biraz
Sinirliyim.
Biz duyu motor sınavına gidiyoruz.
<laughs> kameraya baktığına emin misin?
Bakmıyor muyum?
Altta kamera.
Bu değil mi?
Evet.
Tamam, doğru işte.
Tamam.
İşte gidiyoruz. Ne olacak bilmiyoruz. Hayat şartları çok zor. Bir de bir tane daha sınav var. Ona hiç bakamadım.
O daha zor ya bir de.
O daha zormuş galiba. Yani bir fikrimiz yok. Ders kolay aslında ama işte hoca zor sormak isterse istediği kadar zorlayabilir sonuç olarak.
Aldığımız bilgiler doğrultusunda gireceğimiz sınavdan daha zor olacağını söylemişti. Bakalım hayırlısı olsun.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ben hala hastayım abi.
İnanın. Çok çaresiziz. <laughs> Artık tükendik ve sınavlar bitmiyor da e, bugünküleri saymazsak dört tane daha sınavımız var.
Çok çare. Abi deme, deme dertleniyorum.
Ve iki tane daha zor sınavımız var.
Ee, sınava gireceğiz. Öyle yani.
Merhaba arkadaşlar.
Feyza'nın arkadaki isyanı çıktı. Duyu motordan çıktık, zorlandık. Baya yani. Neyse şu an stres sınavına giriyoruz. Mesela
Saldık. Hani giriyoruz çıkıyoruz. Giriyorlar çıkıyorlar.
yani stres sınavına duyu motor sınavımız bir unsur diyeceğiz. Nereye bakıyorum ben acaba?
Bir de yarın kognitif var. Ona çalışmamız lazım. O yüzden devam.
Ve ben hastalıktan ölüyorum artık, yeter. Sınavlardan çıkıp gidiyoruz. Yarın kognitif ve yaşam kalitesi derslerimizin sınavları var. Onları çalışacağız. Görüşürüz.
Dur daha düzgün otur.
<laughs> Bunlar arka planda çıkıyor biliyorsun değil mi?
Tamam.
Merhaba.
Düzgün oturmuş halini.
Biz bugün de kognitif çalışıyoruz. Hani çalışmaya çalışıyoruz, çok çalışamıyoruz. Bugün hiç olmadı. Duyu motordan sonra e, tükendik çünkü.
Dün TÖD'den sonra, bugün duyu motordan sonra.
Dün TÖD'den sonra e, yine nereye kaldı? Duyu motor için bir dayanıklılığımızın olması gerekiyordu.
Ufak bir etkisi günü.
Ama kognitifte böyle bir m, rahatlık çöktü üstümüze. Dört sınavımız var ama bitmiş gibi.
Esma Hoca'yı Esma Hoca'yı çok seviyoruz diye mi acaba bu?
Esma Hoca çünkü sınavında inisiyatifli, insaflı davranıyor ve puan veriyor. Bence bu yüzden olabilir.
Bugün aklımız çıktı biliyor musunuz? Ders çalışırken bir anda okuldan bir mesaj. Aklımız bir çıktı Beyza ile. Beyza'nın saatine bakıyor. Ben telefonu aldım bakıyorum. Çok gerici anlardı. Meğersem şeymiş. Nereye bakıyorsam. TÖD'ü bildirdiler ama sağ olun, biz TÖD'ün açıklandığını biliyorduk zaten.
Fizyolojiden de seksen beş aldım. Orayı da bir kalp kırıklığı. Saat kaç ya?
Üzücü şeyler yaşadık bu hafta. Arkadaşlar günaydın. Her ne kadar günaymış gibi gözükmese de <laughs> günaydın. Biz haftamızın dördüncü günündeyiz ve yani ancak bu kadar kaotik, karışık, yorucu ve saçma sapan geçen bir vize haftası olabilirdi. Kognitifle yaşam kalitesinin sınavları var. <sighs> Hayırlısı olsun. Yorulduk. Yorulduk, yıldık. Ani bir kararla eve gitmeye karar verdim. Yani çok da ani bir <laughs> karar olmadı. Babama geleyim mi dememe kalmadan babamdan al biletini hadi gel <laughs> bir geri dönüş aldım. Dedim iyi tamam öyle diyorsan. Zaten hastayım. O yüzden işime geldi yani. Kalktım gidiyor, kalktım. Yarın gidiyorum evime. Yarın gidiyorum evime, Allah'ım şükürler olsun.
Merhaba arkadaşlar. Vlog çekme görevi bana verildi. Ay kameraya bakmıyorum hiç. Heh.
Neredesin?
Bu kutsal görev bende şu an. Ee, benim insanı kör eden notlarıma çabuk bakın. Çabuk yani. Bunu hazırlayan kör oldu. Melis var burada.
Abla sen zaten körsün. Hazır mıyız ne?
yedide kalktım. Yani bence hazırım. Sen hazır mısın?
Yani hazır gibi hissediyorum ama testler konusunda biraz kendimi zayıf hissediyorum. Bir tane test sormuş. Dikkat testleri mesela kafamı karıştırıyor abi.
Kettle testi yazacağım ben. <laughs>
Ben de kettle testi yazacağım bu arada yazarsam. Çünkü en kolayı en basiti o. Aa.
Yani o da bir test sonuçta. Arkadaşlar Melis bugün haydi olmaya karar vermiş. Arkadaşlar Asena uyanamamış. Asena.
Asena.
Hiç belli olmuyor canım. Burada Beyza var.
Beyza'nın notlarını çalmıştım. Beyza geldi ya.
Beyza bir şey söyleyeceksin inşallah.
<laughs> Beyza. O açı ne? O açı ne? Ya bakın Beyza da örgülü, onu da ben ördüm. Onunki daha güzel örgü ama bu arada. Onunki buradan buradan başlıyor.
Evet kankası kendini niye böyle ördü?
Oğlum sabah çünkü saçımı toplu tuttum, başka bir şey istemiyorum diye ördüm.
Neyse kapatıyorum artık. Melis editlerse inşallah. Al Melis.
Ben şuraya dedikodu yapmaya geldim.
Eve
Kapatabilir miyiz?
Bye bye.
giderken eve giderken editlerim. Bir de sınavdan sonra açarız inşallah. Ne yaptık Beyzoş?
Ee, kognitif güzeldi.
Değildi.
Kimse beğenmemiş. Hoca anlattığı her şeyden sordu.
Ben yani anlayamadım ki soruyu.
Yani
Anlamlandıramadım.
yapamamak bizim suçumuz bence. Anlatmadığı hiçbir şey yoktu.
Ama kanka ben çalışma...
Anlattığı her şeyde bence güzel dağıtmıştı. Ben hiçbir bok bulmuyorum hocaya.
Ben gayet güzel çalıştım. Gece üçe kadar.
Tek sorun bize klasik dedi, test yaptı.
Klasik olsaydı daha yüksek alırdım.
Evet, klasik olsaydı daha yüksek alırdık bu arada.
Hakkım yani.
Muhtemelen daha rahat olurdu.
Puanımı geri istiyorum.
Çünkü biz klasiğe yönelik çalıştık.
Evet.
Ve hocanın özellikle durduğu spesifik noktalar vardı. O yüzden oralara çok ağır çalıştık.
Evet.
Ama
Son haftadan mesela çok sormuştu. Bu arada ben son haftayı okumadım.
ama bence
Şey.
Neyse.
ama bence güzel güzel yaptık.
Böyle böyle şeyler olabilir. Şimdi yaşam kalitesi var. Biz bir şey bilmiyoruz ama böyle hani sallamak için bir şeyler okuyoruz.
Harbi ya, biz bu rahatlık ne bileyim yalandan. Arkadaşlar
Niye?
<laughs> şu an <clears throat> yine Beyza'yla yemekhanede.
Son kez bir çalışmaya çalışıyoruz da bu sefer yok.
Bu bu sefer olmayacak ya. Önceki sınavlarda hadi yine oldu da bu seferki tutmayacak gibi.
Evet.
Çünkü iki sınavımız var.
Ne yapacağız ya?
İkisi de Yasin hocamızla. Ee, biri klasik test karışık, diğeri komple klasik bence. Ne dedi? Bir test iki klasik mi dedi? Üç.
Hmm, öyle bir şey.
Yani bir soruda yetmiş puanmış, o yüzden <laughs> biz battık. Neyse ki onun finalini yüz alacağız. Evet arkadaşlar, az önce yemekhanedeydik kızlarla, çalışıyorduk. Ufak bir video çektim zaten, çok kısa. Şu an odaya geldim. Beyza bir tur <coughs> teoriler anlattı. Benim fonksiyonlarım durdu kaç gündür iki yüz saatlik uykudan dolayı. Neyse ben çalışmaya gidiyorum. Yani video çekmem büyük ihtimalle bir ara açar güncellerim sizi. <laughs> Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Son iki sınavımıza gireceğiz. Şu an toplumsal katılım var. yetmiş puanlık sorusu olan o sınava giriyoruz. Bir sorusu yetmiş puan olan klasik sınavımıza giriyoruz. Öyle yani. Eğer ölmezsem eşimle aktivite yapacağız. Onu bu videoya eklemeyeceğim. Onun ayrı bir videosu var. O da gelecek Şubat'ta.
İşte insanlar eşleriyle ödev yapacaklar, aktivite yapacaklar. Bakalım.
Aslında biraz eşime laf ediyor da bir de sınıftakiler çıkmasın diye bu açıdan çekmemiz lazım.
Hayır, çok seviyorum. Hayır, çok seviyorum. <laughs> Tipime bak. Çok seviyorum eşini ama yani Melis'le ben de bir şeyler yapmak isterdim o yüzden.
Eşimi ben de seviyorum. Eşim.
Bugün gidiyor ya.
Ha evet, ben bugün eve gidiyorum. Sürpriz.
Bir hafta yok ya.
Bir haftadan fazla yokum abla. Dokuz gün.
Aa, hayat çok zor. Bir an önce bitebilir mi artık?
Gitmiyor Beyzoş. Aley. Ceyda. Sınıfta çok...
Hiçbir şey anlamıyorum. Hepimiz de bir tükenmiştik ve e, beynimizi kapatmak kötü bir açı.
Abi bu açıyla çekiyorum.
Evime gitmek istiyorum artık. İbrahim mi bakıyor? İbrahim bakıyor. <laughs>
Neyse sınav bitsin öyle çekeriz. Görüşürüz. Beyza bize insanların yüzünü kapatıyor şu an. Evet.
Evet, sonra Bulut'un dün nasıl uyuduğunu gösterelim. Bunu lütfen kesme, tamam mı?
Kesmek istemem ama
Bulut'u kesme. Çocuğuma bakar mısınız? Çok yorgun galiba.
artık YouTube'daki herkes de Beyza'nın çocuğunu tanıyor.
Bir e, son tekrar yapalım bildiğimiz beş bilgiyle.
Yalandan. Öyle yani sınavdan sonra görüşürüz.
I am fucking crazy. But I am free.
Evet arkadaşlar merhaba, ben açtım. Çıktık sınavdan. Vlog.
Vlog çekiyor şu an.
Melis'in vlogu, Feyza.
Ay ilk kez ben çıkıyorum senin şeyde videonda.
Aa evet.
Tanıtın beni.
Evet bu kez.
Sen kendini tanıt.
Ee, ben Feyza, o kadar. Ee, bize dönemi oturduk şu an üstüne.
Evet.
Ay küfür edemiyorduk değil mi?
<laughs> Sansürleriz, bir şey olmaz.
Tamam, sansürleyelim buraları. Öyle gayet iyi bir dönemdi. Ee, darısı bir dahakine.
Amin.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Bu şekilde mi geçsin?
Yani e, hoca bize bir tane boş kağıt verdi, tamam mı? Hani dedi ki e, kağıdınıza sığmaz eklersiniz falan filan diye.
O sırada boş kağıdı yanında götüren Melis Ceren Yiğit.
Aynen olsun, kağıdım var artık, öyle düşün.
Evet, kağıdım var.
<laughs> Kağıdım var artık.
Bir de optiğim var. Kendime sınav falan yaparım evde. Evde. Evime gidiyorum şu an ya.
Evet arkadaşlar gidiyor.
Aktivite yapacaktık Cuma'yla ama ben bayılacağım için yapmamaya <laughs> karar verdim. Bitti yani. Sınavlar bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Bir esnaf akar ama şimdi ben açayım.
Bir esnaf yemeği, esnaf yemeğe gidiyoruz.
Bir esnaf akar. Tabii.
Neyse şu an esnafa gidiyoruz. Ben bir dil okuluna uğrayıp kitaplarımı alacağım. İnşallah yani inşallah verirler.
Şaka gibi. Sınavlarımız bitti.
Olmasa bir yerde işlem
Hello.
Merhaba.
Annem vlogunu izlemiş senin.
Ya.
Diyor ki anneciğim seni Melis'in vlogunda gördüm.
<laughs> Anneciğim ünlü olmuşsun.
Ya.
Gökçe'nin annesine selamlar. Milona. <laughs> Bugün civciv
Neden?
Merhaba.
olmuş.
Bugün civcivim. Miko.
Oha çok güzel çıktı. Bize bize şöyle bir ekran görüntüsü şöyle al oradan al. <laughs>
Melis'i çok seviyorum. Melis beni sevmiyor. Yaptığım yediğim dolayı.
Buradan sonra kamerayı açmam. Kapatalım videoyu.
Olur.
Gel bu tarafıma.
Evet arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle bir sınav döneminin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kötüsüyle.
Bak ama sen her böyle dediğinde benden yüksek <laughs> alıyorsun. Yani Melis'in her an ortalaması üç buçuk falan olabilir, tamam mı? Bu kadar söylendiğine göre. Sonra bunu bilmem. İyi bitti. Çok şükür.
Bitti yani, kurtardık.
Evet. Gidip uyumak istiyorum.
Öyle.
Saatlerce bir şeyler izlemek istiyorum.
Ben de.
Hadi. Biz kaçar.
Evet gidiyoruz artık. Yeter ya.
Daha eğlenceli videolarla inşallah karşınızda oluruz.
Kapatıyorum videoyu işte. Amin inşallah. Görüşürüz. Ya da o an o.
Burayı kesiyorsun.
<laughs>